Benim neyim yetmedi derdim. Gözlüklerimi de böyle yapardım.
I was chilling right around my way.
Sonra da herhalde ayrıldığımızı söylerdim.
İşte ilk önce kızı bulurum. İlk önce onu yırtarım. Ondan sonra onu bulurum. Onu yırtarım. Sonra ikisini bir yandan yırtarım. Ondan sonra hiç görüşmem.
Zor affederim. Hatta çok zor affederim. Niye affedeyim ki? Affetmem yani.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
<laughs> Sevgilim olsa da aldatsa diyeceğim de o da yok işte.
Eğer beni böyleyken aldatıyorsa dünyanın en gerizekalı insanıdır herhalde.
It's the motherfucking Eagle Double G.
Sıkıyorsa öyle bir şey yapsın. Dünyayı başına yıkarım.
Yok.
Aramam sormam bir daha.
Başka biriyle aldattıysa tabii ki hayır.
Affederim. Çünkü ben hep aldatıyorum.
Dünyada tek bir kız yok. Şu caddeye çıksam bile elimi sallasam eylesin yani. Çok şükür yakışıklıyım.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic.